Herkese selamlar. Şimdi yine yollara düşüyoruz bakalım. Ne kadar sürer, ne olur, ne biter bilmiyorum. Biraz böyle güneye doğru inmiştik. Çok da inmedik ama. <laughs> Şimdi biraz daha kuzeye doğru, İzmir tarafına doğru çıkalım dedik. Öyle bir başlayalım bakalım. İşte Kuşadası'ydı, Gümüldür'dü, bilmem neydi filan. İşte o Yarımada'ydı, Alaçatı'ydı, Çeşme'ydi filan. Artık nereye kadar gidebilirsek güzel güzel çekimler yapalım. Sizinle de paylaşalım. Haydi bakalım. Minnoş da yok ha. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Işıklar görünüyor da. Ah, yakalandım. <laughs> Şu deliği alayım demiştim de alamadım. Haydi. Şimdi yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Önce bir işte Bodrum'dan Güney Ege'ye doğru inmiştik. Şimdi biraz kuzeye çıkalım diyoruz. Kuzey de öyle çok çok kuzey değil tabii ki. Bir İzmir'e doğru gidelim. Orada işte Kuşadası'ydı, Gümüldür'dü, Urla'ydı, Seferihisar'dı, Sığacık'tı, şuydu, buydu. Bakalım nerelere gideceğiz. Güzel yerlere gideceğiz. Güzel çekimler yapıp inşallah sizlerle de paylaşırız. Şimdi bize iyi yolculuklar. Arkadaşım dedi ki hayırlı yolculuklar şoför hanım. <laughs> Şu manevra kısmı da beni öldürüyor yani, hala da aracın büyüklüğüne alışamadım. Bin defa orayı burayı çarpmayayım diye dönüyorum. <laughs> Selfiler, selfiler. <laughs>
Tamam şöyle. Sen bak, ben çekiyorum. Evet. Hadi bakalım 2 saatimiz.
Şimdi tabii ne yaptık? Yine simitler, açmalar, vay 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 vay. <laughs> Onlar olmadan şimdi yakın bir yere gidiyoruz çünkü ilk etapta Yalıkavak'ta Küdür Koyu'na gidiyoruz. Ay aslında bu kadar çok, hani 36 dakika falan veriyor. Hani bugüne kadar niye gitmedim onu da bilmiyorum ama arkadaşlarım söylediler. Hani karavancılar oraya gidiyor, oraya da park ediyor. Çok güzel bir yer diye. Şimdi ilk durağımız orası olduğu için ve tabii ki klasiklerden klasik beğen <laughs> gittiğimiz yerde saat kaç olursa olsun kahvaltı yaptığımız için simitler, açmalar, açmalar zeytinli olursa daha da iyi olur falan falan <laughs> diye. Şimdi ben şoför olduğum için yanımdaki arkadaşım simit ve açmaları alıyor. Şimdi kahvaltıda görüşürüz diyeyim, ne diyeyim. Şimdi böyle güzel bir koya geldik. Bakalım konumdan burası Küdür mü onu da bilmiyoruz. Karavanlar var. Her iki tarafta deniz var. Bakalım burada bize akıl verecek biri illaki çıkar. Bakalım ne yapacağız.
Bunların hepsi kapalı.
Şimdi yer çok olunca <laughs> nereye koyacağıma karar veremedim. Bir bakalım hafiften bir yerlere yerleşmeye başlayalım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yani biraz tabii bayırlı bir alan olduğu için hani karavanda eğik bükük durmasın, masamız yamuk durmasın, lavaboda su birikmesin filan bir sürü detaylar. Ama hepsini sağlayamayacağız gibi bir hissim var benim açıkçası. Şimdi şöyle geldik. <laughs> Aslında çok yer olduğu için biraz önce de söylemiştim herhalde. Oraya mı koyalım, buraya mı koyalım, yerlerden yer beğenemedik. Ağaçlar olduğu için ilk karavanı aldığımda tam tahmin edemediğim için normal binek araba gibi bir şeyin, çam ağacının altına girdim. Tabii karavanın sağ tarafını komple çizmiştim. <laughs> Tentesini daha doğrusu. Şimdi o yüzden ona dikkat etmeye çalıştım. Şöyle iki ağacın arasına geldik. Burada dedik ki hadi tenteyi açmadan ne yapabiliriz? Çok kalmayacağız çünkü burada. Çekme karavanları falan bırakmışlar. Hani hem gölgemiz olsun hem deniz kenarı olsun. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Hani Küdür koyuna geldik diye şu anda başka bir koyda da olabiliriz. O da çek edip birazdan söyleyeceğim. Deneme çekimi 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Çekime başladık, keyfimiz yerine geldi. Su akıyormuş bilmem ne. Umrumuzda değil. <laughs> Karavan firmasının da kulaklarını çınlatıyorum ama. Hakkımdır.
Masa. Ha? Kahvaltımız.
Ne haber simitler, açmalar. <laughs> Evet, tekrar selamlar herkese. Neredeyiz? Küdür'deyiz. Yalıkavak, Bodrum, Yalıkavak, Küdür. Geldik. Çok yer olduğu için oraya mı koyalım, buraya mı koyalım, böyle kaprisler yaptık, bir şeyler yaptık. <laughs> Dedik ki tamam burası iyidir, denize yakın, ağacın gölgesi vesaire. Tabii ilk günümüzdeki gibi her zaman simidimiz, açmamız falanlar filanlar şeklinde. Haritalarda Küdür Halk Plajı olarak geçiyor burası. Şimdi efendim her zamanki gibi kahvaltımızı ediyoruz. Bize afiyet olsun. <laughs>
Herkese tavsiye karavan, yaşam, açık hava, deniz.
Şimdi etrafı şöyle bir çekeyim, anlatayım size arzu ediyorum. Öncelikli olarak şimdi bu yoldan aşağıya indik. Bu yoldan aşağıya indik. Sonra şimdi yarımada devam ediyor. Solda deniz. Şu anda görünmedi ama. <laughs> Sağ tarafta deniz. Şimdi biz ilk önce şunu kavrayamadık. Yani ne tarafa koysak acaba filan diye. Otomatikman sola gittik ve koyduk. Ama buralarda da böyle çekme karavanları bırakıvermişler. Ya da bir motokaravan, motorlar filan orada yerleşmişler ama ne gölgelikleri var ne bir şeyleri var. Belki de güneşle ilgili sorunları olabilir. Şimdi yoldan aşağı inince sağ taraftaki koyu şöyle bir çekiyorum ki orada anladığım kadarıyla karavanı zaten yanaştıramıyoruz. Evet, burası evet bir halk plajı konumunda. Zaten biraz önce de söylemiştim. Küdür halk plajı olarak geçiyor. Yani haritalardan öyle şey yapabilirsiniz, aratabilirsiniz. Yani karavanı zaten buralara koyamazmışız biz. Ben onu anladım. Güzel, tatlı bir alan. Yani karavanı diğer tarafa koyup deniz için buraya gelmek de mantıklı olabilir bence. Daha sempatik bir alan burası. Ve biz kuzeye bakıyoruz şu anda. Burası koyun güneyine bakıyor. O yüzden de gördüğünüz gibi çok da sakin, güzel. Deniz de diğer tarafa göre sakin görünüyor. Evet, karavanla ilk geldiğimizde burayı tam anlamamıştım ben. Hani bu tarafa da koyabilir miyiz diye. Biraz önce tekrar olacak söylediğim ama karavanı diğer tarafa koyup işte denize girmek için vesaire filan da bu tarafa gelmek şu anda görüntü itibariyle daha anlamlı. Burada deniz daha sakin, daha kumlu, gördüğünüz gibi çok fazla çakıl falan yok. Hoş, bu tarafı beğendim.
Şimdi indiğimiz yoldan Yarımada'nın sağ tarafına baktık. Halk plajı. Güzel deniz, sakin, sakin, kumluk, harika. Şimdi sol tarafa, yani bizim karavanların olduğu tarafa bir bakalım bakalım. Şimdi şöyle karavanlar buraya. Tabii sezon bittiği için diyelim. Çünkü sezonda burayı ben tahmin edemiyorum. Hani <laughs> yer bile bulunmayabilir ve biraz üst üste üst üste olabilir. Çünkü neden, burası ücretsiz bir alan. Şimdi halk plajının orada bir tuvalet, kabinlerle beraber bir tuvalet varmış. Onu sordum oradakilere. Ama karavan tarafında tabii ki bir sosyal tesis yok. Yani işte tuvaletti, duştu vesaireydi, suydu, efendime söyleyeyim elektrikti yok. Ama böyle ücretsiz, neredeyse denize sıfır karavanınızı koyabiliyorsunuz. Yani tedarikli geldiğinizde birkaç gün keyifli, birkaç gün geçer burada. Tabii biz şu anda kuzeye, hani karavanın olduğu yer görüyorsunuz zaten. Bizim kızı. Kuzeye baktığımız için biraz rüzgarlı, hatta kahvaltı yaparken üşüyüp üzerimize bir şey giydik diyebilirim. <laughs> Sonbahar gelmiş yani anlayacağınız. Yabancılar da var. Bu tabii Adria güzel bir karavan. Bu yabancı değil ama ben hani nereye koyalım fikriniz nedir diye bir motokaravana gittim. Orta yaşın üzerinde bir çift vardı. Nereden? Avrupa'dan, kuzeyden bir ülkeden gelmişler. Açıkçası hiçbir dille değil ama vücut diliyle anlaştık. <laughs> İyiydi değil mi? <laughs> Şimdi bizim güzellik burada. Zaten iki ağacın arasına çektim. Gölgesinden yararlanalım, tenteyle uğraşmayalım diye. Tabii akşam güneşini alacağız ama. Yönümüz o şekilde. Ne yapalım artık dedik. Burada çadırlar da var. Şöyle bir şey yaşadık. Şimdi ben tabii o daha önce videoda anlattığım kötü deneyimden sonra bu ağaç dalları bilmem neyle ilgili biraz böyle şey gibi oldum. Ha, dala gelmesin, öyle olmasın filan diye. Yalnız burada böyle ben debelenirken hani bir sağ yap, arka, sol falan filan kendi kendime ön camım şey oldu. Müthiş kirlendi. Ya bu nedir ya falan filan diye. Sonradan fark ettik ki şeylerde, çamların ucunda değişik böyle kırağı gibi de değil, reçine gibi bir şey vardı ve komple ön cam ondan oldu. Şöyle yakından da Bakayım. Aa, evet, bu kısmı görünüyor. Sileceğin dışında kalan bölüm. Dedik eyvah, tam da dolunay zamanı. <laughs> Bakalım daha neler olacak. Neyse, silecekle biraz gitti. Bu değişik bir şeydi. İşte her gün bu karavancılıkta da insan her gün bir şeyler öğreniyor. Hani bir sonraki ağacın yanına, <laughs> altına vesaire yaklaştığınızda bundan bir şey akacak mı bu karavanın üzerine diye de öyle de bir travma gelişmiş oluyor. Şimdi bu taraftaki deniz diğer tarafa göre farkındaysanız hafif dalgalı, kuzey tarafı olduğu için. Hatta yaklaştıkça görüyorum ki taşlık. <laughs> Taşlık. Bu taraf kirli. Yani kirli derken denizin kiri sahile vurmuş durumda. Yani buraya gelirseniz, yani Küdür Koyu'na gelirseniz bu tarafa karavanınızı koyup diğer tarafta denize gireceksiniz. İşte böyle. Şimdi burada Küdür Koyu'nda şu anda şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Eylül sonu olduğu için evet güneş var ama bayağı bir sıkı rüzgar yiyoruz. Yani turun başlangıcında şimdi hastalanmak <laughs> hiç hoş olmayacaktır. Bakalım, karar vermeye çalışıyoruz. Hani bu Kıyı Kışlacık tarafına devam edelim mi, kalalım mı? Orada da bir kamp yeri vardı ama Ağustos'ta yazmıştım onlara. Kapalıyız demişlerdi. Hani orada bir yer keşfetmek için de hani karanlığa kalacağız. Bir zamanımız yok. Vallahi böyle çok arada kaldık. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ha, denize girmeyeceğiz. O kesin. Ama vallahi bilemedik, bakalım. Rüzgarla dans. Ça ça ça. <laughs> Vallahi şimdi şöyle sahilde biraz yürüyeyim dedim. Diyeceksiniz ki yani bu kadın böyle <laughs> ne olmuş, ne bitmiş boğazları. Vallahi biraz kırıktım herhalde. Rüzgarı yiyince böyle bir iyi hissetmedim kendimi. Hani şu boğazlarımı koruyayım edeyim falan diye.
Şimdi şöyle işte tipik ne yapıyoruz? Sahilde hışır hışır yürüyoruz. Bir keyif alalım. Şurada değişik değişik karavanlar var. Onlara bir bakalım. Neymiş, ne oluyormuş? Şöyle yüksek bir şey gördüm. Bir göstereyim size de. Vallahi değişik bir karavan bana sorarsanız. Çok yüksek. Oo, yani bir adı vardır bunun ama ben bilmiyorum. İçi oldukça geniş ve yüksek. Anladığım kadarıyla. Hani böyle tırdan bozma <laughs> mı bilmiyorum yani. Bilenler varsa yazarsa onun adı şu <laughs> diyebilirler bana. Güzelmiş ama rahat. Tam zamanlı yaşam için bana göre çok uygun. Burada çok sempatik yapılmış bir karavan. Şimdi benim de çok yakın zamanda karavana bir giydirme yapma niyetim var. Şeyden endişe ediyordum, acaba trafikte bir şey derler mi falan diye. Ama bunu görünce pek tahmin etmiyorum diyeceklerini. Ama benimki de böyle kızılderili bir kız falan yani. <laughs> Bakalım ne olacak. Burada minnoş tek kişilik bir çekme karavan. Şurada iyi motokaravan filan diye burası böyle gidiyor. Şurada hoş yürünesi kayalıklar. Burada güzel fotoğraflar çekilir ha. <laughs> Arkadaşımdan rica edeyim. Bakalım burada bir şeyler çekelim diye. Değişikmiş. Şöyle. Yanda bir çadırda kalan Ersoy diye bir arkadaşımız vardı. Balık yakalamış. Bir tane büyük çupra, iki tane küçük çupra. Ben her zaman yemiyorum, komşulara da veriyorum dedi. Bu akşam olmadı, komşuya verdim. Yarın akşam size veririm dedi. Ben dedim ki biz mangal nasıl yakacağız? <laughs> Mangal erkek işi. Hay Allah bilen olduk. Yalnız şu anda tabii şey hoş göründü. Koy güzel göründü.
Yani anlayacağınız bizim kısmetimiz balıklar bize kısmet olmadı. <laughs> Ne yapalım? Dedik alacağımız olsun. Başka zaman karşılaşırsak pişirip verirsin. <laughs> Daha hoş olacaktır <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi ben denize girmedim tabii birazcık rahatsız olduğum için ama arkadaşım da tam girmese bile ayaklarını soktu. O dedi ki bu kuzey tarafındaki deniz, bizim baktığımız deniz oldukça sıcakmış. Öbür taraf sakin, dalgasız dediğimiz yerde de soğukmuş. Allah Allah. <laughs> Bu nasıl iş? <laughs> Anlamadık vallahi. Bu doğayı anlamak mümkün değil zaten. Ne yapalım? Öyleymiş. Keşke girebilseydik denize. Ama ben bir de bunun üzerine bu rüzgarda üşütürsem diye hakikaten çok endişe ettim. İşte bu koyunda, Küdür koyunun da güney tarafı, kuzey tarafı derken ücretsiz bir yer olduğunu biliyorsunuz. Yazın evet kalabalıktır ama bu mevsimde oldukça keyifli. Gelebilirsiniz yani. Bu videoyu da böyle sonlandıralım. Tesis, mesis ya da çok bir böyle aktivite olmadı. Kusura bakmayın. Ama yine de işte Sevda senin sayende yeni bir yer öğrendik. Teşekkür ederiz <laughs> diye düşünürseniz, videoyu beğenirseniz, abone olursanız, bildirimlerinizi açarsanız, çın çın çın, ne olur? Mutlu olurum, memnun olurum. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler. Bay bay.